Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Strawberry adında küçük bir kasabaya geldim. Harita üzerinde M noktasına gidiyorum. Bu kimi temsil ediyor? Tabii ki de Micah. Hatırlarsanız 13. görevde Lenny canhıraş bir şekilde yanımıza gelmişti ve Micah'yı tutukladılar demişti. Bunun üzerine de Dutch Arthur'dan Micah'yı kurtarmasını istemişti. Arthur da istemeyerek tamam dedi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi jail yazıyor yukarıda da. Burası hapishane, yani Micah'nın tutulduğu yer. Önüne geldiğimizde ara sahnemiz başlıyor.
Yep.
Bir önceki görevde Sean'ı kurtardık.
Hello, sir. I've come from Blackwater.
Bu görevde ise Micah'yı kurtaracağız.
I'm on the trail of a dangerous gang, Colm O'Driscoll.
Arthur da kendisinin Blackwater'dan geldiğini, bir ödül avcısı
Heard they had some sort of incident.
Deal with bounty hunters around here, son.
olduğunu, Driscoll çetesinden Colm O'Driscoll'un peşinde olduğunu söylüyor.
I was just wondering if I could get a description.
Well, they weren't friends.
Yani açıkçası birazcık buradaki şerifin ağzını arıyor.
They got in a fight, two men got killed. Now, one of them's an idiot, the other's some kind of dumb nick, so maybe them's your boys.
Bakalım bir şey çıkacak mı gibisinden.
You can look right enough when we hang 'em.
Adam da açıkça diyor ki biz diyor ödül avcılarıyla çalışmıyoruz. Yani Arthur buradan biraz havasını aldı açıkçası. Yani bir şansını denemiş oldu. Şimdi arkadaşlar harita üzerinde sarı bir alan var. Hapishanenin hemen yan tarafı. Şuradan aşağı inebiliriz. Evet, pencerenin önüne gidiyoruz. Sağ tuş yapıyoruz mouse'la ve sonrasında F tuşuna basıyoruz.
Hello, old friend.
Diyalogumuz başlıyor.
Had a good time, did you?
<laughs> You going to get me out of here?
I ain't decided yet.
Real funny.
Micah Arthur'dan kendisini kurtarmasını istiyor.
Well, I ain't joking, cowpoke. I heard so much bluster out of your mouth these last 6 months.
Arthur da aslında kurtarmaya geldi fakat biraz böyle nasıl diyelim ağırdan alıyor. Yani naz yapıyor birazcık.
Now, I got an opportunity to watch you be silenced.
Kurtarmayacakmış gibi sanki.
Well, you gotta do something.
Why?
I always looked up to you, Arthur.
Well, that's your first mistake. Listen, there's one little problem. There's only one of me, and there's a whole town full of people wanting to see you swing.
You got to do something, Arthur.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki makaranın yanına gidiyoruz ve E tuşuna basıyoruz.
This wall just needs some quick force.
Arthur kancayı alıyor.
Yeah.
Sonrasında W'ye basarak pencerenin önüne doğru gidiyoruz.
Hook that over the bars. See if you can pull them off.
Amacımız buradaki kancayı pencereye takmak. Demirlere. Tekrar E tuşuna bastığımızda kancayı takıyor.
What a modern disaster this is gonna be.
Just pull that lever.
Ve sonrasında tekrar makaranın olduğu yere gideceğiz.
Come on.
Bu sefer sol tarafına. Harita üzerinde bir sarı nokta var. Yani makaranın koluna gitmemiz gerekiyor ve E tuşuna basıyoruz. E tuşuna bastıktan sonra bir ibare daha çıkıyor. E tuşuna basılı tutup sonrasında mouse'un sol tuşuna sürekli bas çek yapıyoruz arkadaşlar. Yani basıp bırakıyorsunuz defalarca. Ve burası geriliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi Micah için kocaman bir delik açılıyor.
Let's get out of here, come on.
Silahı da verdi.
What the hell are you doing?
Evet, adam neden vurdun diyor.
He wasn't no Driscoll.
O bir Driscoll'uydu dedi. Şimdi arkadaşlar tava basılı tutuyorum ve peçemi takıyorum. R tuşuna basarak tanınmamak için.
Should have known they were up to no good.
Ama sanıyorum tanıdılar. Yukarıda wanted yazıyor. Aranıyoruz herhalde. Evet, burada kartal gözünü kullanabiliriz. Harita üzerinde sarı bir nokta var.
Don't go that way.
Micah nereye doğru giderse biz de oraya gidiyoruz arkadaşlar.
Let's get the hell out of here.
I got some unfinished business.
Onun güzergahını takip ediyoruz.
Trust me, Morgan.
Ama tabii ki de
Trust you? You have
Let's get out of here.
mutlaka siz Micah'yı korumanız lazım.
finally lost your
Yani işleri pek ona bırakmayın.
damn maniac.
Kim varsa önden gidip haklayın.
I should have left you to hang.
We're in it now, Morgan.
O zaten biraz geride duruyor fark ediyorsanız.
Say stop right there. You had a chance.
Harita üzerinde kırmızı nokta olarak haklamanız gereken adamlar gösteriliyor. Bu da ölmedi gitti arkadaş ya.
Let 'em all out. Come on. Everything you got.
Evet, şurada bir tane var.
We should be long gone by now.
They got something of mine. I ain't
Zaten adamlar birer birer geliyor arkadaşlar. Nereye doğru gideceğinizi anlarsınız. Şunları bir kartal gözüyle haklayalım. Burada kartal gözünü kullanabilirsiniz.
without.
Yani kolaylık olur sizin için.
Shit.
Evet, köprüden gelmeye devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi.
Earl's coming for you right now.
Evet, hala geliyorlar.
Let's go.
Where are we going?
Kartal gözü bitti benim. Artık kullanamıyorum.
There's more of these morons.
Şunu değiştireyim ya. Arkadaşlar bu arada şöyle bir taktik söyleyeyim sizlere.
We really should get out of here.
Calm yourself, woman. Like I said,
Mouse'un sağ tuşuna basıp sonra sol tuşuna bastığınızda birer birer ateş ediyor. Yani önce horozu çekiyor sonra ateş ediyor. Ama mouse'un sağ tuşuna basmadan sürekli sol tuşa basarsanız daha seri ateş eder. Yani bir eli silahta bir eli horozda, işte az evvel yaptım görebildiyseniz. Şunların üzerinde ne var ne yok alalım.
down, you fat sack of crap.
Şimdi Micah şuradaki eve doğru gitti.
You do that, Arthur.
Binanın içine girdi. Burada bir işi var.
Hello, Maddie.
Yapmamız gereken Micah'nın çıkmasını beklemek arkadaşlar. Kendisi için çok önemli bir şey varmış.
They had something of mine. My gun.
Evet, silahları. Silahlarımı almadan gitmem diyor.
And I'll show the rest of this town.
You have really
Evet, yine kim varsa hepsini haklıyoruz arkadaşlar. Şunu bir içelim de kartal gözümüz dolsun. Bu çok hızlı dolduruyor ama tabii çok çabuk bitiyor, öyle söyleyeyim. Anlık bir yükseltme yapıyor. Başka da yok herhalde.
Again.
Yani çekirdeğin içini doldurmuyor. Etrafındaki halkayı dolduruyor sadece. Sarı bir halka oluşuyor. Kartal gözünüz anında yükselmiş oluyor.
Come on, this way. Yeah?
Doping gibi bir şey sanırım.
Who wants to see me hang?
Evet, şurada da adamlar var. Bunları da haklıyoruz.
See the horse? Come on, follow me.
Sonrasında atlara binip kaçacağız.
Yeah! Reckon it's time we got out.
At da parlıyor ya. Evet, bir tane daha içelim şundan.
Here, Morgan.
Ne olur ne olmaz.
Now you want to get out of here?
Bitti çünkü.
Get up.
Evet. Şimdi arkadaşlar adamlar haliyle bizi kovalıyorlar. Atın üzerinde ateş etmek biraz zordur. Yapabilen varsa tabii ki de tebrik ediyorum. Ama kartal gözünü kullanabilirsiniz. Bu size kolaylık sağlayacaktır.
Keep riding, Morgan!
I don't have much choice.
More riders!
Sol taraftalar. Bakın şurada var. Hoppa. Hadi bakalım. İşte hep arabalar mı çarpışır? Atlar da çarpışıyor ilk defa. Hadi kalk. Hadi bir şeyin yok, kalk ya. Hadi. Evet. Aslansın. Micah gidiyor arkadaşlar. Onu çok yalnız bırakmayın. Yani yalnız giderse, ölürse görev bitiyor. Bilginiz olsun. Tekrar baştan başlarsınız. Ama adamları hakladı ben gelene kadar. Yani siz ne kadar çok kişiyi haklarsanız o kadar iyi. Micah'ya fazla bir şey bırakmayın arkadaşlar. Şunları da hemen kartal gözüyle, ata da geldi ya, tüh. Bazen geliyor vallahi. Normalde adamların nişan alıyorum ama ata da denk geliyor.
Okay.
Üzülmüyor değilim açıkçası. Atın günahı yok çünkü.
Let's get out of here before we get any more on our tail. Ah! That was some good shooting, Morgan.
Evet, sanırım hepsini atlattık.
I gotta hand it to you.
What the hell was that you pulled back there?
Yani başka gelen yok şimdilik.
Got a bit wild, all right.
Wild. Making a house call in the middle of all that?
Ain't much I care about more than those guns.
That much is clear. Who was that fella?
Skinny? Yeah, we ran together for a while. Did a bank job down south. Didn't end well.
I saw how it goddamn ended.
He was gonna let me hang.
I'm starting to wish I had. And you owe Lenny, too. If he hadn't found us in time.
Yes, you will all be thanked profusely, I promise.
Yeah, well, you're lucky Dutch has got your back. For some unknown reason.
I think we finally lost.
I hope so.
I'm giving you a holster. My way of saying thank you.
Arkadaşlar bu görevden sonra artık çift silah kullanabiliyoruz.
Thank. There I was, having a dull day only for you, to liven it up by letting me Help you shoot up half a town.
Neden? Çünkü Micah bize bir silah hediye ediyor. Sonrasında yani özellik olarak iki silahı birden çıkartabiliyoruz.
You're a funny fella, Arthur. Real funny. Why you acting all sour?
Silah çarkının en üstünde iki tane ok var böyle yukarı doğru.
Yeah, well, you ain't funny at all, so why you gotta act like the court
Onu seçtiğinizde mevcut
All right,
jester?
iki silahınızı birden aynı anda kullanabiliyorsunuz.
listen. I'm sorry, but we're family now, Arthur.
Oyundaki birçok yükselme zaten görevler ilerledikçe oluyor.
You and me.
Diğer oyunlarda olduğu gibi.
Sons of Dutch makes us brothers. Sometimes brothers make mistakes. Now I'm heading back to my little camp round back of Strawberry. Come see me. Maybe I can make things up to you.
You ain't heading back to Dutch?
No, I've been a bad boy, I ain't seen Dutch till I can bring him a peace offering.
Evet, Micah ile burada ayrılıyoruz arkadaşlar. Kendisi bir kampa gidecekmiş. Orada devam edecekmiş hayatına. Yani bizim çeteye geri dönüş yapmıyor.
Bye now.
Neden diyor dönmüyorsun diyor. Ben diyor çetenin yaramaz çocuğuyum diyor. Yani kendisini böyle tanımladı. Belki ilerleyen zamanlarda tekrar bizim çeteye dahil olur. Artık bilemiyorum. Evet arkadaşlar, bir görevin daha sonuna geldik. Micah'yı kurtarmış olduk. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.